Soyguncular kutuya ateş açınca acemi asker hemen elleri ve ağzıyla kutuyu kapatır. Herkes polis tarafından etkisiz hale getirildikten sonra bile acemi bu pozisyonunu korur. Bunun tek sebebi kutunun biyokimyasal silahlar içermesidir ve sızıntı olursa tüm şehir tehlikeye girecektir. Sağlık ekipleri hızla olay yerine gelip zehirli gaz sızıntısı olmadığını teyit ettikten sonra acemiyi hemen izolasyon odasına götürür. Ancak askerin ağzı gazla temas etmiştir. Doktor ağzının ameliyatla alınmasını önerir. Fakat acemi buna kesinlikle karşı çıkar ve ağzını kaybetmektense kendini feda etmeyi tercih edeceğini söyler. Hemen ardından derin bir nefes alıp kutunun içindeki tüm gazı içine çeker ve kutuyu yere fırlatır. Doktor hemen bu durumu üstlerine bildirir. Adamı kurtarmak için aşı yapılması gerekiyordur. Fakat bu aşı sadece virüsü üreten ülkede mevcuttur. Bunun üzerine başçavuş derhal Dışişleri Bakanlığı ile iletişime geçip aşının hava yoluyla gönderilmesini sağlar. Ancak aşının ulaşması en az 12 saat sürecektir ve aşı yalnızca ilk bir saat içinde yapılırsa etkilidir. Tam bu sırada Acemi'nin yoldaşları ona son kez veda etmek için izolasyon odasına gelirler. Asker yataktan kalkıp onlarla selamlaşır. Hepsi teker teker askere selam vererek odadan ayrılır. Ancak herkesi şaşırtan bir şekilde adam 24 saat sonra hala sağlıklıdır. Daha sonra doktor test yapmak için kanını aldığında inanılmaz bir durum keşfedilir. Askerin vücudundaki doğal antikorlar sayesinde virüse tamamen bağışıktır.